Selamlar dostlar, elimizde daha önce incelemesini yaptığımız Piranha ve Polosmart'ın bileklikleri bulunuyor. Piranha A yüz bir'de, Polosmart'ta BİM'de satılıyor. Bu iki bilekliğin de detaylı incelemesini daha önce yapmıştık. Şu soru çok soruldu. Piranha mı daha iyi, Polosmart mı diye. İki bileklikle ilgili bu bundan daha iyi gibi bir şey söyleyemem. İkisinin de birbiri arasında avantajları ve dezavantajları var. Bu videoda kısaca bir karşılaştırma yapacağız. Elimizdeki iki bileklik de FitPro uygulamasıyla çalışıyor. Birini Android'e, birini de iPhone'a bağladık. Yani şu Piranha Android'e bağlı, iPhone'da Polosmart'a bağlı. Yani hem iOS'ta hem de Android'de kullanabilirsiniz uygulamalarını. Teknik özelliklerine baktığımızda ikisi de aynı gibi arkadaşlar. İkisi de sıfır nokta doksan altı inçlik bir ekrana sahip. Yani ekran büyüklükleri aynı arkadaşlar. Aslında incelemelerde söylemiştim. Bu Piranha Mi Band serisine oldukça benziyor arkadaşlar. Yani hatta şu kordonları da denemiştik incelemede. Orada bile Mi Band'le uyum sağlıyor. Ama Polosmart biraz daha özgün bir tasarıma sahip. Ama bu tasarımın bazı sıkıntıları da var. Polosmart tarafında şarj etmek için şu kordonu çıkartmanız gerekiyor. Bu da biraz sert olduğu için problem yaratabiliyor bazen. Piranha'da öyle bir durum yok. Piranha'da aynı Mi Band'de olduğu gibi şu şekilde direkt çıkartıp şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca bir şarj kablosu da var. Piranha'yı şarj etmek için şu iki noktanın şuraya denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle şuraya takıyoruz. Bu şekilde taktığımızda Piranha'yı şarj edebiliyoruz. Ancak Polosmart'ta mevzu şunu çıkartmak. Bu da biraz zor arkadaşlar. Yani ben yakın zamanda kıracakmışım gibi düşünüyorum bunu. Biraz böyle çapraz çekmeniz lazım. Evet, çıkartabildik. Bunu direkt U S B'ye geçiriyorsunuz. Şöyle örnek olarak göstereyim şu testerla. Şuraya direkt taktığımız zaman şarj edebiliyoruz. Ekran parlaklıklarını ikisinde de ayarlayamıyorsunuz ama Polosmart tarafında bir tık daha fazla parlak gibi görünüyor. Su geçirmezlik konusunda Piranha direkt kutu üzerinde su geçirmez olduğunu söylüyor. Bunun zaten testini yapmıştık. Direkt su altında tutmuştuk. Ama Polosmart bu konuda direkt bilgi vermemiş. Şuradaki noktalardan su geçirme gibi bir ihtimal var. Onun için bunu tam olarak su geçirip geçirmeyeceğinin garantisini veremiyorum Polosmart'ın. Kasa yapısı olarak da Piranha dediğimiz gibi Mi Band benzeri olduğu için aşina olduğunuz bir görünüme sahip. Polosmart tarafı biraz daha kalın. Şöyle yan yana gösterdiğimizde Polosmart'ın biraz daha kalın ve kaba durduğunu görebiliyorsunuz. Bu bilekten bileğe değişir. Daha ince bir bileğiniz varsa bu biraz daha kaba durabilir bileklik olarak. Saatlerin içeriği ise tamamen aynı arkadaşlar. Yani bu saatle yapabileceğiniz her şeyi bu saatte de yapabiliyorsunuz. Bakın adım sayar, adım sayar, kalp atış hızı, spor, bilgi yani bildirimleri gördüğünüz yer, uyku, hava, müzik, yani isimleri ve fontları dahi aynı. Daha var. Burada da daha var. Aynı şekilde bu kadar. Ondan sonra tekrar aynı menüye geri dönüyorsunuz. Ana ekranda Piranha gene Mi Band'e benzetmeye çalışmış. Polosmart'ta yine özgün bir tasarım var. Bu tasarımları değiştirebiliyor musunuz? Evet, değiştiriyorsunuz ama inceleme videolarında söylediğimiz gibi çok böyle fazla bir seçenek yok. Kendi fotoğrafınızı koyabilirsiniz buraya ama öyle çok güzel seçenekler yok. Şimdi ikisine de bakalım bakın. Şimdi iki tarafta da şu arama ayarları var. Bakın şu arama ayarlarına giriyorum. Şu önerme kısmına geldiğimiz zaman öneri veya önerme, İkisinde de aynı temalar çıkıyor. Buradaki temaların hiçbirinde fark yok arkadaşlar. Hepsinin sadece arka planındaki fotoğraflar değişik. Yani dikkat ederseniz hepsinin Saatlerinin aynı stilde olduğunu, sadece konumlarının değişik olduğunu görebilirsiniz. Yani bu aslında bir arka plan galerisi gibi bir şey oluyor. Saat stilini değiştirecek herhangi bir seçenek yok. Sadece arka planı değiştiriyorsunuz. Hatta kendi arka planınızı da koyabiliyorsunuz. Şimdi şuradan ikisine de bastığım zaman arama arka planı diyor. Burada da aramayı değiştir diyor. iOS ve Android'de bazı çeviri hataları var. Galeriye yönlendiriyor sizi ve bu galeride seçtiğiniz herhangi bir fotoğrafı arka plan olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hazır buraya gelmişken bir de cihazları bula basarak titreşimlerini görelim. Bakın şurada cihazımı bul kısmına basıyorum. Piranha titredi. Burada da bula basalım. Aynı titriyorlar ya, bu biraz şöyle ayakları üzerinde durduğu için şöyle koyarsak belki daha iyi fark ederiz. Bakalım. Evet. İkisi de aynı oranda titriyor arkadaşlar. Yani titreşim şiddetleri ikisinde de aynı gibi. Burada mesaj gönder kısmı, iOS'ta da mesaj bildirim ayarları var. Bakın şurada. Aynı uygulamalar mevcut burada. Gelen arama bildirimi, bu alarm silinsin mi? Yani aslında bu alarm silinsin mi kısmı gelen arama bildirimlerini açma kısmı. Bunu açmanız gerekiyor gelen aramaları görebilmek için. İki bileklikte de şurada gördüğünüz uygulamalar haricinde herhangi bir bildirim alamıyorsunuz. Yani telefonunuza ne kadar bildirim gelirse gelsin, şurada gördüğünüz uygulamalar burada da aynı şekilde. Bunlar haricinde herhangi bir bildirim almanız mümkün değil. Yani burada Instagram, WhatsApp, Twitter, S M S ve arama bildirimlerini görebilirsiniz bu saatte. Soru çok soruluyor. Bu saatlerde arama yapabiliyor muyuz? Bu saatlerde ne bir hoparlör var ne de bir mikrofon var arkadaşlar. Öyle bir durum yok. Sadece sizi arayan bir kişi olduğu zaman telefonunuz çaldığında bileklik de titriyor ve eğer rehberinize izin verdiyseniz arayan kişinin ismi burada görünüyor. Piranha'da ufak bir test yapalım onun için. Şu anda hem burada hem de burada arayan kişinin ismini görebiliyorum. Kontrol mekanizmaları da aynı. Ortada bir tuş var arkadaşlar. Bu tuşu kullanabiliyorsunuz. Dokunmatik değil yani. Kalp atışına geldiğimde şöyle uzun bastığımız zaman arkada sensörler yanmaya başlıyor. İkisi de muhtemelen ölçecek şimdi. Hiçbir şey takmamama rağmen. Bu seksen üç ölçtü. Bu da yetmiş üç ölçtü. Bakın burada seksen üç yazıyor. Burada da yetmiş üç ölçtüğünü gösteriyor. Evet, ikisini de taktım. Bu şekilde görünüyorlar arkadaşlar. Bunu çok sıktım ya. Bunu bir tık daha açalım. Yani dediğim gibi Piranha biraz daha zarif görünüyor. Ters taktık aslında. Şöyle olması lazım şu anda. Piranha biraz daha zarif görünüyor bu konuda. Polosmart biraz daha büyük olduğu için bileği ince olan kişiler için biraz kaba görünebilir. İkisinde de kolunuzu çevirdiğinizde ekranın aydınlanması için ayar var. İkisini de açtık. Şöyle yapalım bakalım. Piranha açıldı. Polosmart açılmadı. Tekrar deniyorum. Temayı bir değiştireyim bakayım. Bazen temadan yapabiliyor. Hadi bakalım. Evet bakın temayı değiştirdim. Daha sonra o şekilde açıldı arkadaşlar. Az önce şu hareketi yaptığımızda açılmıyordu. Şimdi açılıyor. Tekrar deniyorum.
Gördüğünüz gibi açılıyor. Ama Piranha'da herhangi bir problem olmadan direkt açılıyor. Daha iyi gibi. Yani dostlar aslında videoda söylemek istediğimiz iki saatinde normal şartlarda aynı oldu. Aralarında çok bir fark yok. Yazılımları, uygulamaları, özellikleri, temaları her şeyi aynı. İlk temaları hariç, ilk görünüm temaları hariç. Burada tek bir handikap var. Şu orijinal bir markanın sanki çakması gibi olmuş. Bunu kabul edebiliriz. Polosmart'ta biraz daha özgün tasarıma sahip gibi ama diğer özelliklerin her şeyi aynı olduğu için hangisini alacağınız konusundaki karar size kalmış. İkisinin de ayrı ayrı incelemelerini görmek için videonun yorumlar kısmına bakabilirsiniz. Orada linklerini sizlerle paylaşacağım. Bu iki saatle ilgili aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Eğer video size yardımcı olursa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.